Etimek tatlısı için malzemeler: bir buçuk su bardağı toz şeker, iki su bardağı sıcak su, yedi yüz elli milim süt, dört yemek kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk su bardağı soğuk süt ve bir paket krem şanti. Kısık ateşteki tencerenize şekeri alın ve karamelize edin. Şeker eridiğinde üzerine sıcak suyu da ekleyerek şerbet kıvamına gelene kadar kaynatın. Etimekleri tepsiye dizin. Hazırladığınız sıcak şerbeti kenarlardan başlayarak eşitçe üzerlerine yayın. Muhallebi için tencereye sütü ekleyin. Üzerine şekeri, unu ve mısır ununu ekleyip iyice karıştırın. Muhallebi kıvamına geldiğinde altını kapatın. Muhallebinin içine tereyağı ve vanilyayı ekleyip tekrar karıştırın. Hazırladığınız muhallebiyi etimeklerin üzerine eşitçe yayın. Krem şantiyi hazırlayıp soğuyan muhallebinin üzerine sürün. Tatlınızı buzdolabında en az üç dört saat bekletip fıstık ile süsleyerek servis yapın.